Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Şimdi şöyle bir açalım. Neredesin Minecraft? Heh, burada. Şimdi girdik. Ne zaman açılacak bilmiyorum. Herhalde birazdan falan açılır yani. Ne zaman açılacak? Heh. Arkadaşlar ben buyum. Bunu açalım. Şimdi ben ev yapmıştım buraya arkadaşlar. Bunun kapısı nerede diyeceksiniz. Kapıyı unutmuşum. Şöyle hemen kıralım. Tamam. Hop hop. Yuh yuh, keşke burayı yapmasaydım. Bu ne? Bu ne be? Bu ne be? Bu ne be? Allah'ım, ben delirmişim galiba arkadaşlar. Buraya yapmayacaktık. Şunu kapatalım, böyle yeşil bir şey olsun. <laughs> Çok saçmalık. Arkadaşlar gece oluyor. Hemen uyumamız lazım şimdi. Nereye uyusak? Buraya uyuyalım. Hop hop. Arkadaşlar günaydın hepinize. Şimdi cam arıyorum. Cam cam cam. Camcı buradasın. Tamam. Hop. Şunu şöyle hop hop hop. Arkadaşlar çok iyi oluyor. Evi bitirdikten sonra kapatıyoruz videoyu. Çok güzel olacak çünkü arkadaşlar evimiz yani olacak mı bilmiyorum. Ama kesin olacak gibi yani. Evet. Kesin olacak gibi. Hop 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 hop. Ya çok güzel oluyor ya. Keşke gerçek hayatta da böyle bir tane ev olsa. Üf, nefis. Hem arkadaşlar şeye de şey yapacağım, havuz. İçeriye de havuz yapacağım. Havuz havuz havuz. Bir daha söylüyorum. Havuz. <laughs> Neden ben o kadar uzattım ki arkadaşlar? Şunu böyle hop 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 hop. Tamam. Buralar bitti herhalde. Bitmemiş. Koy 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 koy. Yap yap yap. Kır yap yap. Yoruldum. Arkadaşlar. İnşallah biter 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 biter. Biter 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 biter. Dur. Şurayı unutmuşum. Hop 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 hop. Hop hop.
Hop hop hop. Hop. Şimdi burayı çok kolay. Hop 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 hop. Tamam arkadaşlar, bitti. Şimdi yukarısı var. Yok yok. Yokmuş. Yeri de yapacağım. Bunu başka bir tane yapmam lazım. Bunu bence siyah, yani beyaz yapalım. Karıştırmışım siyahla beyazı. Yer beyaz olacak yani. Beyaz güzel bir renktir yani. Evet. Hop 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 hop. Ya arkadaşlar. Efsane, ötesi, ötesi, efsane. Hop. Şunda bu yatak ondan herhalde. Yer altına girmiyor. Yer altına girmiyor bence. Hop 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 hop. Dur, hop. Ondan sonra hop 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 hop. Ototon. Arkadaşlar ben neden ototon dedim? Ototon ne alaka? <laughs> Arkadaşlar ototon ne alaka gerçekten? Evet. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Efsane ötesi olacak bence arkadaşlar. Nefis olacak bence. Bence gayet iyi olacak. Dur. Şöyle. Şöyle şöyle. Reklama girdi arkadaşlar. Direkt şimdi şu iki internetleri bir kapatalım da reklama girmesin yani. Reklama girmesin. İnterneti kapattık. Şöyle. Ben kapının yanındaki beyazlıkları sileceğim, siyah yapacağım. Çünkü hani ayakkabılık olacak yani orası. Hop. Çok güzel arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar biraz evimiz bitecek. Hop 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 hop. Tamam şöyle. Hop hop hop. Güzel oldu evimiz arkadaşlar.
Çok güzel oldu. Nefis, mükemmel bir yedireyim geldi arkadaşlar. Size de yedireyim. <laughs> Ne alaka? <laughs> Ne alaka gerçekten? Ben ne diyorum Allah'ım, delirmişim galiba. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Arkadaşlar şimdilik ayakkabılı siyah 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 blok. Hı. Tamam. Neredeydi lan? Kapı. Kapı. Hı. Hop hop hop. Tamam. Şimdi bunu alalım. Ayakkabılık çünkü. Hop hop hop. Şimdi arkadaşlar koltuk ekleyelim, yeterli bu kadar. Yani televizyon çok güzel olur. Yani yarın ekleriz arkadaşlar. Hadi bay bayın.